Sevgili Beşiktaşlar, herkese merhaba. Voice of Beşiktaş kanalına hoş geldiniz. Bugün tribün liderimiz sevgili Erhan Küçükçavdar'la birlikte olacağız. Onu da yayın almak için şimdi gerekli girişimleri yaptım. Erhan abi de bir dakika içinde orada olacağını söyledi. Evet, bugün heyecanlıyım. Uzun süredir tribüne çıkmıyoruz. Tribünden bir parçayı burada görmek, ağırlamak bizim için onur ve gurur olacak. Herkes hoş geldi arkadaşlar. Voice of Beşiktaş kanalına abone olursanız çok seviniriz. Yeni yeni büyüyen bir kanalız bu arada. Bir taraftan da Erhan abiyi kontrol ediyorum. Birazdan gelecektir. Bugün güzel konularımız var. Bugün Beşiktaş'ın da maçı var. Tribündeki durum, son durum nedir? Pandemide tribün ne yapar? Bunları konuşacağız. Kara Duvar Projesi'nin ne olduğunu, neyi amaçladığını, gelecekte Beşiktaş'a ne katacağını. Bu arada bir saniye Erhan abi bakalım. Bir saniye arkadaşlar. Özür diliyorum. Bazen böyle profesyonel olmadığım için teknik aksaklıklar yaşayabiliyoruz. Herkes hoş geldi tekrardan. Erhan abiyi almaya çalışıyorum bu arada. Tekrar bir link atayım yanına. Hah, gel.
Evet.
Erhan abi hoş geldin.
Merhaba, merhaba dostum. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim elhamdülillah abi. Sen nasılsın?
İyi, Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Bir şey rica edebilir miyim abi? Ekrana yan çevirme şansın varsa ekrana daha yakın olacaksın.
Yan çeviriyorum. Bakalım yan ters mi çeviriyorum kardeşim? Ya?
Yok, yan çevirip bir bekletelim.
Bir dakika.
O düzelecek. Hah. Evet.
Tamam, daha mı iyidir? Tamam, tamam.
Süper. Süper abi.
Cümleten hayırlı Ramazanlar olsun.
Evet abi.
Herkese selam olsun. Nasılsın, iyi misin?
Bir mukabele abim benim.
Evet.
İyiyim abi çok şükür. Valla Beşiktaş'ta yatıp Beşiktaş'ta kalkıyoruz biliyorsun.
Yatıyoruz. Evet, biraz stresli zamanlar geçiriyoruz ama biz Beşiktaş'ız.
Anlatmaya gerek yok.
Bizi de rahat bırakmazlar, rahat rahat şampiyon yapmazlar zaten. Çile çekmeden de huzur verilmez.
Değil mi?
İnşallah işin sonunda şampiyon olacağız.
Hangisi kolay oldu ki?
Evet, hangisi kolay oldu yani? Hep böyle.
Evet. Evet abi.
Hep böyle.
Şimdi Erhan abi ben 5-6 tane konu belirledim.
Alayım dostum, buyur.
Herkesin de merak ettiği konular bunlar.
Tamam.
Bir tanesi tribün ve pandemi.
Tamam.
Tribün pandemide ne yapar?
Evet.
Beşiktaş'a ne katkı sağlar? Neler yaparlar? Biraz bahsedersen sevinirim.
Tribün pandemide ne yapar? Pandemi döneminde iki sefer tesisleri ziyaret ettik biliyorsunuz. En son geçen hafta da ziyaret ettik.
Hı hı.
Takımımıza destek olmaya çalışıyoruz. Arkadaşlarla devamlı biri iç içeyiz. İrtibat halindeyiz tribündeki arkadaşlarımızla. Kopukluk olmasın. Aynı seviyede daha iyisini yapmak için arkadaşlar devamlı bir projelere bir şeyler üretiyorlar. Biz de desteklemeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Şu an her şey durum stabil.
Hı hı.
Tribün iyi, biraz stresliydi işte.
Çok.
İnsanlar biraz gergin bir dönemdeyiz. Bugün de çok eksiğimiz var.
Evet.
Ama inşallah Allah'ın izniyle biz Beşiktaş'ız. Bugün de aşacağız. Kalan maçlarımızı da alacağız. Başarılı olacağız inşallah.
<clears throat> İnşallah abim benim.
Eyvallah.
Birazcık da Kara Duvar'dan bahsedelim. Kara Duvar'ı bilmeyen arkadaşlar hem bir öğrensinler hem de son durumu nedir Kara Duvar'ın?
Karaduvar. Evet. Hı. Karaduvar'ın son durumu daha geçen hafta yine yöneticimizle söyledik tekrar. 8. 9. kez federasyona yazı yazılıyor. Bu pandemi sürecinde biz bu tribünleri kafadaki projeleri yapalım diye. Geçen hafta son bir yazı daha yollattık. Kulübümüz tarafından yollandı. Federasyondan haber bekliyoruz. Pandemiden önce başvurumuz oldu. Pandemi girince araya ötelenmişti. Biz ama ısrarla istiyoruz. Ne yapmak için istiyoruz? Aradaki tribünü birleştirmek adına bir inşaat var orada. Bir çalışma olacak. Bununla alakalı federasyona yazı yazdık. Onun dışında Karaduvar'la alakalı takımımızın gidişatıyla alakalı konu. Bir arada olmamız lazım. Yani hep beraber olmamız lazım. Bir arada olmadan Karaduvar'ın bir esprisi olmuyor yani. Buradaki Karaduvar'ın olayı da Karaduvar işte eksiyen, çatlayan, patlayan tribündeki eksiklikleri gidermek adına bir duvar. Tekrar sıvayı örüyoruz. Anladın mı? Tekrar birlikteliği sağlıyoruz amacında Karaduvar. Biz orada çarşıyız. Beşiktaş'ın çarşıyı temsil ediyor bütün gruplar totalinde. Özünde biz orada Beşiktaş'ın çocukları, çarşının çocuklarıyız.
Hı hı.
Hep beraber, her gruplar, her semt, her şehir.
Hı hı. Burada biraz algıda seçicilik yaptı sanıyorum.
Evet.
Sosyal medyadaki arkadaşlar çarşıyla Kara Duvar'ı ayrı algıladılar.
Evet. Yok öyle bir şey ya.
Birazcık bu birlikten de bahsedersen abi.
Yanlış bilgi. Yanlış bilgi. Niye? Çünkü burada bir kopukluk var son senelerde. Son birkaç senede eski rahatlığımız yoktu. Tribün anlamında da yani. İnsanlar tamam, tribünün yapısı da büyük etken. İlla ki bu etkiliyor bizi. Ama yani sonuçta yine sağlanamayacak bir şey, toplanamayacak bir durum yoktu. Biz de bunu sağlamaya çalışıyoruz arkadaşlarla hep beraber. Yani kara duvar deyince herkes o kara duvarın bir parçası. Yani çarşının bir ferdiyiz hep beraber.
Hı hı.
Gutfellat da bizim, Üniti de bizim, Ünü BJK de bizim. Hepsi Beşiktaş'ın bileşkeleri. Dostum benim.
Bir oluşumu. Evet, evet.
Eyvallah.
Şimdi basın ve yayın organlarından biraz bahsedelim istiyorum abi.
Evet.
Tribünden nasıl algılanıyor?
Evet.
Son dönemde Beşiktaş'ın başarısı üzerinden 3 puan önde olmamıza rağmen hatta puan farkı varken bile altımızdaki takımların şampiyonluğa daha yakın olduğu iddiasıyla bir algı oluşturuluyor.
Al. Evet. Evet. Yani şu evet, evet kesinlikle. Yani şu an renkliler olsaydı bizim durumumuzda çoktan şampiyon ilan edilmişti dediğin gibi 6 hafta 7 hafta önceden ilan edilmişti. Ama bizim böyle bir handikapımız var. Biz çok güçlü değiliz. Ekonomi anlamında da yani endüstri anlamında. Bu insanlar böyle değerlendiriyor. Yani bunun içinde biz de elimizden geldiği kadar birlik olup bu haksız mücadeleyle mücadele etmeye çalışıyoruz. Adaletli bir mücadele değil yani. Çıkalım hadi 5'e 5 kavga edelim, dövüşelim falan filan gibi değil yani. Biz bu ezilen taraf, Beşiktaş taraftarı da, Beşiktaş camiası da bu noktada eziliyor.
Hı hı.
Diğerleri gibi muamele görmüyor. Değil mi? İnsanların gözünün içine baka baka bir aile, bir kulübün, Fenerbahçe kulübünün borçlu bizden daha kötü durumda. 21 tane takım yaptı.
Evet.
Ondan sonra devre arasında bir yarım takım daha yaptı. Biz ama ne diyoruz? Biz usulü uyalım, standartlara uyalım, adaletli olalım, adil olsun. Öyle değil mi? Biz de adil olalım dedik.
Evet.
Belirlenen standartlar içerisinde kaldık. Böyle de olmaya devam edeceğiz. Biz Beşiktaş'ız işte. Niye farklıyız onlardan? Biz namuslu, onurlu mücadele yapıyoruz yani. Kimseyle arkasından vurmak gibi bir düzenimiz yok.
Evet.
Biz yani Galatasaray Fener kapışsa Fenerli olmayız. Veya işte Galatasaraylı olmayız. Ama hepsi bütün Fenerler Galatasaraylılar biliyorsun Beşiktaşlı. Gizli Beşiktaşlı.
Evet.
Biz bununla ilgili bir Forza Beşiktaş'ta yıllar önce, 20 sene kadar önce belki tam hatırlamıyorum tarihini, bir yazı yazmıştık.
<laughs>
Demiştik ki hepiniz Beşiktaşlısınız. Gizli Beşiktaşlısınız. Sonuçta sana anlattığımı söyledim. Doğrusu da bu yani, öyle mi yani? Şimdi Fener'le maç yapıyoruz.
Evet.
Galatasaraylılar işte 3 atın 5 atın diyor. Öbürkü de yapıyoruz, öbürkü. Biz. Herkes Türkiye Beşiktaşlı özünde. Kendinden saklıyor. Doğru mu?
Evet.
Eyvallah. Buyur dostum.
Peki yeterince Beşiktaş'ın ulusal kanallarda savunulduğunu düşünüyor musun abi?
Yok. Ulusal kanallarda da savunulduğunu düşünmüyorum. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim ben. Ben başka türlü aklımdan geldiğini söyleyeyim. Şimdi sosyal medya Beşiktaşlısı var. Şimdi öyle bir kültürümüz var maalesef. Son 5 yıl, 8 yıl, 10 yıl. Ama biz buna pek hakim değiliz ama hakim olan arkadaşlarımız var. Bir de bu işin mutfağı var. Bu işin ceremesini çekenler var, tribüncüler var. Bana sorarsan Beşiktaş'ın sahipleri o. Uzaktan ahkam kesen, uzaktan raconlar, yargı dağıtan arkadaşlar var. Yani amiyane tabiri, kaba belki söyleyeceğim ama yani bir maça bakar. Bir maçta gelir yoğurtlanır gider. Ne Beşiktaşlı kalır ne şeyi kalır. İnsanlardan bunu rica ediyoruz. Kimse üstüne vazife olmayan, kendinden büyük Beşiktaş'ın önüne koymamak. Öyle bir şey yok. Kimse Beşiktaş'ın önüne koymaz. Bizim hiç tane burada şimdi oturuyoruz, 30 tane arkadaşım var, 30'u birden kartal.
Ama hiçbirisinde öyle bir hastalığı yok.
Hı hı.
Benim adım olsun, Erhan olsun, Mehmet olsun. Biz Beşiktaşlıyız. Çarşı da bu totalde bu.
Bravo.
Çarşı da bunun özünde bu işte. Hepimiz çarşının ferdiyiz. Hepimiz Beşiktaşlıyız. Herkesin bir ismi, cismi, bir kimliği var ama bunu kendi lütfen sosyal medyada seviyesiz ilişkiler alıyor. O ona falan filan yapıyor, ona falan filan yapıyor. Lütfen bu şeylerden vazgeçsin arkadaşlar. Bütün tribün gruplarındaki arkadaşlarım da artık dikkatini çekmeye başladı. Şikayetler çok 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 şikayetler geliyor. Biz herkese, biz sanıyorlar ki şimdi insanlarla görüşüyoruz. Sosyal medya fenomenleriyle de görüşüyoruz. Biz ama herkese eşit mesafedeyiz. Bizim için herkes Beşiktaş'ta, herkes aynı. Bunun dışında bir özellikleri yok. Öyle ayrı gayrı yaparsak şayet sosyal medyadaki arkadaşların hiçbirisi kalmaz, hiçbirisiyle olmaz, yürümez. Beşiktaşlılık böyle değil yani. Bir maç gidiyor, Sergen'e yükleniliyor. Bir maç işte futbol böyle bir şey yok. Bizim şartlarımız belli. Ne şartlarda mücadele ettiğimiz belli yani. Herkesin buna saygı duyup sahip çıkması lazım. Bölünmüşlük, bölünmüşlük kötü, kötü. Hem de böyle bir zamanda bölünmüşlük bize geriye atar yani.
Peki mevcutta var mı? Bu bölünmüşlüğü görüyorsunuz anladığım kadarıyla abi.
<clears throat> Tabii tabii görüyoruz tabii yani.
Evet.
Şimdi bu işin diyoruz ya emekçileri var, tribüncü arkadaşlar var. Türkiye'nin her yerinde temsil ediyorlar bizi. Sırf İstanbul için de konuşmuyoruz. Türkiye'nin her yerinde temsilcilerimiz var. Ve arkadaşlarımız var bir şekilde Beşiktaş'ı temsil ediyorlar.
Hı hı.
Biz burada neysek onlar da orada bizim için aynı. Şimdi bu arkadaşlar bu işin mutfak emekçisi. Şimdi bu arkadaşlar da görüyor. Herkes bir eksikleri görüyor. Diyor ki işte falan filan kim diyor, nereden çıktı diyor abi diyor. Doğru söylüyor. Yani herkes Beşiktaş'ın mücadelesini yapsın sosyal medyada.
Evet.
Bunda problem yok, sıkıntı yok. Ama sadece seviyeli Beşiktaşlı duruşu, saygılı olalım birbirimize yani. Bu yanlış bir yapı, yanlış bir tarz. Bu tarz olan arkadaşlar kendilerine çeki düzen versinler Türkçesi. Şimdi aile içinde konuşuyoruz, yabancı da yok. Anladın mı?
Hı hı.
Yani lütfen birlik olalım, beraber olalım.
Hı hı.
Beşiktaş'ı zirveye taşıyoruz zaten. Zirvedeyiz. Şampiyonluğa ulaştıralım. Şu an zaten lazım olan yani. Havalar güneşliyken herkes var.
Evet.
Herkes çıkıyor plaja. Yağmur yağarken lazım bir de. Şemsiye tutacak arkadaşlar lazım.
Evet.
Birbirimize sahip çıkmamız lazım.
Üst kimliğimiz Beşiktaş diyoruz bu anlamda.
Beşiktaş.
Aslında bir sonraki sorum da buna bağlıydı abi.
Eyvallah.
Kalan maçlarda tribün ve sosyal medyadaki taraftarlara önerilerin neler olacak?
Ne? Aynen. Eyvallah. Ben önceden aramış.
Tek vücut olmalıyız.
Kusura bakma.
Hı hı.
Evet, tek vücut olmalıyız. Kesinlikle. Nelerle mücadele ediyoruz? Görüyorsunuz. Bir kredi vardı mesela. Kulübün bir kredi olayı vardı. Sırf Beşiktaş'ız diye alamadık yani.
Hı hı.
Fenerbahçe neler yaptı gördün. Galatasaray neler yaptı. Bundan önceki senelerde de yaptılar yani. O stat mutat hikaye.
Hı hı.
Bir ton Ali Cengiz diyoruz ya, pankartlarımız var. Ali Cengiz ya bir ton hikaye yaptı. Bizim böyle bir şeyimiz yok. Biz direkt kanun şeyindeyiz yani.
Hı hı.
Bizim yapmamıza izin vermiyorlar. Yapsak zaten duman ederler biz.
Hı hı. Hı hı.
Yapmadığımız halde bu kadar saldırı var. Tabii ki bir rant var sonunda. Bir elde edeceğimiz bir şey var. Bu Fenerbahçe'ye de lazım aynı şekilde. Ama Allah alem yani herkes şahit. Beşiktaş'ın hak ettiği bir şeyi böyle geldik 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 öyle böyle çakallıklarla vermememiz lazım. Onun için birlik olmamız lazım. Bugünkü maçımız çok önemli. Bugünkü maçta yani sosyal medyadan mı yürüyoruz, nasıl yürüyoruz? Futbolcuları konsantre etmemiz lazım. Hepsine birer birer mesaj. Artık insanlarla iletişimler kolay. Futbolculara mesajları İngilizce, Fransızca, kime neyse atın yani. Herkes atsın, buradan söyleyelim arkadaşlara. Yanında olduğumuzu belli edelim. Şampiyonluk bir de strestir. Bu da bir gerçek. Yani zordur yani. Senin kolay gördüğün sonuncuyla dediğin maç öyle olmaz. Olmuyor da nitekim böyle maçlar da yaşadık. İnşallah bu zor zamanda bugün de atlatacağız.
Evet.
Bu akşam da başarılı olacağımıza inanıyoruz hep beraber. İnşallah da sonucunda iyi olacak, iyi.
İnşallah.
Allah'ın izniyle.
İnşallah. İnşallah abim benim.
Eyvallah.
Şimdi bir de hakemlere değinelim diyorum. Her yere dokundurduk. Hakemleri biliyoruz. Beşiktaş'ın düşmanı olarak kabul ediyoruz her zaman. İyi niyetlileri bile.
Hakemler teneke. Teneke, hepsi teneke. Doğru söylüyorsun. Evet.
<laughs> Evet.
Evet. Evet. Zaten ben sana bir şey söyleyeyim. Çok onurlu, şerefli adam. Ben yani belki burada bilmiyorum yasal bir sıkıntı yaşıyorum. Onurlu, şerefli adam hakemlik yapmaz ya. Kimseyi memnun edemezsin normal. Ben böyle bakıyorum. Ciddi söylüyorum yani. Zaten hokkabazları görmüyorsan Ahmet Çakarlar, Erman Toroğlu'lar. Hokkabaz değil mi? Dansöz kıyafeti giydirir desen al yaparlar yani.
Evet.
Böyle karakterlerle Türk futbolu olmaz yani.
Evet.
Böyle bir futbol olmaz. Biz de taraftar olarak bilinçlensek, lazım olan taraftar, yönetim, futbolcu bu frekansı sağlasak biz de şeyimizi bir taraftarımızı da tribün taraftarımız derken tribünümüzü de sosyal medyadaki de insanlarımızı bilinçlendirsek, şu 8 yabancıymış, 15 yabancıymış hiç bunlarla ilgilenmesek, öz kaynağa dönsek, nasıl bir Rıdvan çıktı, bir Ersin çıktı, bunun devamı gelse.
Evet. Evet.
Gerçi şunun Ersin'in Rıdvan'ın çıkması benim şahsi kanaatim taraftar olsa çıkmazdı biliyor musun?
Evet.
Yani o haoyu belki şey yapamazlardı. Zamanla diğer usta futbolcular da yardımcı oldu onlara. Zamanla şey yaptılar.
Hı hı.
Takıma konsantre oldular. İşte aynı tempoyu alıştırsak Sergen, bunun adı Sergen olur, bunun adı Şifo Mehmet olur, bunun adı Rıza olur. Yani ben şey yapmıyorum. Ben ama Sergen seviyoruz, ölümüne seviyoruz ayrı. Yapacaksın Alex Ferguson gibi 20 senelik sözleşme. Sebat edeceksin. Her branşta sebat edeceksin. Öz kaynağına dönmeye başlayacaksın. Ondan sonra 5 sene sonra Porto gibi olacaksın. 3-5 sene istifade edip kendi değerlerini Avrupa'ya böyle bir sistem kurmak çok iyi olur da işte bizim biliyorsun futbolda illa şampiyonluk dışında başka bir beklentimiz yok. İnsanlarımızı böyle konsantre edersek uzun vadede bizler çok başarılı olacağına inanıyoruz. Bu da bir tavsiye, bir düşünce yani. Size dedim paylaşayım.
İnşallah.
Eyvallah kardeşim.
İnşallah abi. İnşallah.
Eyvallah.
Peki bugün maçımız var abi.
Evet.
Eksiklerimiz var, sakatlarımız var.
Çok, çok var. Çok. Evet.
Psikolojik olarak geride miyiz? Önce onu söyleyeyim abi. Çünkü bir algı oluşturuldu maalesef.
Yani psikolojik olarak işte onun için diyorum birlik olmak lazım FIFA'da. Hiç birbirimize sahip çıkmamız lazım her alanda yani. Egoları, kişisel egoları Bir yana koymamız lazım. Diyor ki ömrümü yedi Beşiktaş, benim 30 senemi verdim. Diyen arkadaşlar, vatandaşlar var. Enayinin üzerinden alsan Beşiktaş'ı çırılçıplak kalacak. Yani aslında Beşiktaş'ta hayat buluyor herkes. Bizim için gerçekten özel, bizim için değer. Yani o stres var. Onun için devamlı futbolcularımıza işte bir şekilde yanında olamıyoruz. İşte sosyal medya üzerinden bir şekilde onlara destek olmamız lazım. Bunun için de birlik lazım.
Evet.
Herkese de Beşiktaşlı gibi kartal duruşu yapsın. Kimse kimseyi ayırmasın birbirinden. Herkese de selam olsun tekrar.
Çok net adamsın abi.
Eyvallah.
Başta onu söyleyip söylediklerinden cımbızla alınmayacak laflar var.
Evet. Eyvallah.
Yani bir bütün olarak konuşuyorsun.
Eyvallah. Hep beraberiz.
Bizler de Beşiktaş tribünü olarak, tribünden bir parça olarak şahsen senin yanında olmaktan, aynı duyguları paylaşmaktan, Beşiktaş'ta olmaktan gurur ve onur duyuyoruz.
Eyvallah.
Sizin gibi abilerimiz önder olacak inşallah.
Eyvallah. Bir mukabil. Bir mukabil. Teşekkür ederim.
17 dakikamızı doldurduk. Bugün maç günü.
Eyvallah.
Söylemek istediklerim varsa ekle abi.
Bugün maç günü. Yani söylemek istediğim, biz burada arkadaşlarla bir iftar yapalım dedik. Arkadaşlarımızla bir aradayız birçok gruptan. İşte Cefakar Açık, Goodfellas, Unity.
Hı hı.
Yani bugün böyle oldu. Main Black, işte Feriköy'de Beşiktaşlar bir aradayız.
Hı hı. Hı hı.
Bir iftar yapalım dedik. Bir sohbet ediyoruz. Hem de maçı beraber izleyeceğiz. Buradan inşallah bir sonraki maçta da diğer arkadaşlarla da nasip olur, beraber oluruz.
İnşallah. Hı hı.
Herkese buradan tüm Beşiktaşlara selam ediyorum. Hep beraber kenetlenelim. Takımımıza sahip çıkalım. Biz bitti demeden bitmez. Biliyorsun baba. Herkese uğurlar olsun.
Kralsın abi.
Herkese uğurlar olsun.
Çok teşekkür ederiz abi.
Eyvallah. İyi akşamlar olsun. Görüşmek üzere.
Şimdi oradaki taraftar grupları ve yanınızda olan tüm arkadaşları da Allah nasip ederse inşallah bu tribünler açıldığında bir araya geldiğimizde böyle canlı canlı hep birlikte grup halinde, ekip halinde yayınlar yapalım.
He baba. Evet. İnşallah.
Kişilerin isimlerini ön plana koymadan önce Beşiktaş diyerek yola çıkalım.
İnşallah, inşallah. Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Öyle önce Beşiktaş.
Biz de Voice of Beşiktaş olarak bu yoldayız. Allah'ın izniyle Beşiktaş'ın da her zaman yanındayız.
Eyvallah. Başarılar.
Erhan abi yanaklarından öpüyorum.
Kenetlen. Bilmukabele.
Evet.
Kenetlen Beşiktaşlı. Ayrılmıyoruz. Hep beraber. Allah'a emanet olun.
Eyvallah. Eyvallah. Selametle abi.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kal abi.
Eyvallah, eyvallah.
Evet sevgili Beşiktaşlar, kısa bir yayın oldu. Bugün maç günü, Ramazan mübarek gün biliyorsunuz. Yayınlarımız devam edecek. Voice of Beşiktaş kanalına abone olmayı unutmayalım. Burası Beşiktaş'ın kanalı. Beşiktaş'ın sesi zaten açılımı da. Twitter'a ne zaman geleceğimi demişler. Arkadaşlar sosyal medya Twitter anlamında çok evet etkili bir alan ama benim kişilik ve karakterimle bağdaşmayan bazı durumlar var. Dolayısıyla uzak duruyorum. Neyse yayınımızı kapatıyorum. Maçtan sonra tekrar burada olacağız. Maç sonu yayınımızda. Tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sadece Beşiktaş.